Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sosyal bilgilerde doğal unsur, beşeri unsur dersi işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Doğal unsur. İnsan eli değmeden dünyada kendiliğinden oluşan şeylere doğal unsur denir. Mesela peri bacaları. İnsanlar gidip o taşları taşımış mı oraya? Hayır. Doğada kendiliğinden oluşmuş, oluşmuş. Peri bacaları öyle öyle. Şimdi de günümüzde çok iyi bir tarihi eser. Evet. Örneğin peri bacaları. Benim de dediğim gibi Pamukkale travertenleri ve birçok. Evet, yanardağlar da bir doğal unsurdur. Yanardağlar da doğada kendiliğinden oluşur. Beşeri unsur. İnsan eliyle yapılan yapıtlara beşeri unsurlar denir. Şimdi binalar beşeri unsurdur. İnsan eliyle yapılmıştır. Burada da görüyoruz, binalar insan eliyle yapılmıştır. Evet. Örneğin bankalar, fabrikalar, evler, parklar ve birçok. Parklar ne için yapılmış? İnsan yapmış, insan için yapmış. Evler insan yapmış, insan için. Fabrikalar insan yapmış, insan için. Ama orada üreticilik. Üreticilik de insan için yani. Bankalar, bankalar ne için? İnsan için o da. İnsan yapıyor, insan için yapıyor. Yukarıdaki unsurları sırasıyla harfleri eşleştirip şifreyi bulunuz. Yanardağ. Yanardağ neydi? Tabii ki de doğal unsur. Fabrika. Fabrika ne? Tabii ki de beşeri unsur. Şelale. Şelale doğal unsur. Göl doğal unsur. Market beşeri unsur. Okul beşeri unsur. Dağlar doğal unsur. Park beşeri unsur. Peri bacaları da doğal unsur. Evet. Şifre Fatih ders.
Cevabınızı yorumlara yazın. Hazırsanız şimdi sorulara başlayacağız. Evet, ilk soru. Yukarıda verilen verilenlerden kaç tanesi beşeri unsurdur? Bankalar, binalar, fabrikalar, parklar, peri bacaları, köprüler. Tabii ki burada peri bacaları doğal unsurdu. Bu değil. Bu, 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 bu ve bu. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi beşeri unsur. Cevap C. Hazırsanız ikinci soruya başlayacağız. Evet, ikinci soruya başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğal unsurdur? Banka, kayaçlar, parklar. Tabii ki de kayaçlar. B şıkkı. Evet, nes- yeni nesil sorulardan devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ayşe yazın tatile gidecektir. Tatil planı şöyledir. Peri bacaları, bir hafta sonra Sultanahmet, iki gün sonra Eyfel Kulesi, iki hafta sonra yağmur ormanları. A şıkkı tatil boyunca üç beşeri bir doğal unsur ziyareti etmiştir. Şimdi hangisi doğrudur diyor burada. Yağmur ormanları doğal unsur. İki tane doğal unsur var. Burada bir demiş. Bu şıkkımız elendi. Sultan Ahmet doğal unsurdur. Sultan Ahmet doğal unsur değildir. Bu şıkkımız da elendi. Son iki rotası beşeri unsurlardır. Hayır, bu da elendi. İkinci ve üçüncü yerler beşeri unsurlardır. İkinci ve üçüncü yerler beşeri unsurlardır. Doğru. Cevap Denizli. Kanalıma abone olmayı unutmayın.